Trafik yoğunluğu yüzde otuzları geçmedi.
Gece saatlerinde de bazı noktalarda kar yağışı etkisini sürdürdü. Sürücülerin zor anları kameralara yansıdı. Kar yağışı Başakşehir, Halkalı, İkitelli Organize Sanayi, Avcılar, Maltepe ve Esenyurt'ta gece boyunca etkili oldu. İstanbul Valiliği kar yağışına karşı tedbirli olunmasını istedi. Ulaşım sorunu yaşanmaması için Marmaray gece ikiye kadar hizmet verdi. İstanbul'da yağışın yarına kadar sürmesi bekleniyor. Marmara'nın farklı kentlerinde de kar yağışı etkiliydi. Sakarya ve Bursa'da çok sayıda köy yolu kuvvetli yağış nedeniyle kapandı. Tekirdağ'da yoğun kar yağışından nasibini alan şehirler arasındaydı.
Marmara bölgesi ve özellikle Tekirdağ için meteoroloji sarı kodlu uyarı verdi. Akşam saatlerinde Tekirdağ bölgesinde kar etkili oldu.